Çocuklar baksanıza kıyafetlerimiz ne kadar güzel oldu. Bu yılbaşı ağacı da çok güzel oldu.
Evet Enes amca, bence de çok güzel oldu.
Umi senin kıyafet... Aa! Noel Baba.
Hayır, Noel Baba geldi.
Oha!
Noel Baba, ben seni çok seviyorum, bana hediye mi getirdin?
Ben de Noel Baba'yı çok seviyorum.
Ho ho ho!
Çok yakışıklı Noel Baba.
Merhaba çocuklar. Ho ho ho! Bugün sizlerle birlikte bu bloğu kırmanızı isteyeceğim. Size birer ev ve çocuk vereceğim.
Ha, niye ki?
O çocuğa dikkat edin, olur mu? Ho ho ho!
Ha, o çocuk mu? Tabii Noel Baba.
Olur.
Olur olur.
Evet, ben çocuğa çok iyi bakayım, hediye mi vereceğim?
Evet, kazanana, çocuğa iyi bakana ödül. Ho ho ho!
<gasps> Noel Baba. Tamam olur. Kırayım mı?
Evet, kır.
Tamam kırıyorum. Kır. Hadi kırıl kırıl. Kırıldı Noel Baba. Kırıldı kırıldı.
İşte evleriniz geliyor.
Enes abi arkana bak.
Ho ho ho!
Aa, birinci evimiz gelmiş. Bu kimin evi olsun Noel Baba?
İstediğinizi alın.
Evet, ben alayım bunu.
Ben de şunu alayım o zaman. Bu taraftakini. Aa, burada da bir tane. Aa, burada da. Ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım ortadaki.
Tamam o zaman o, onu, onu da ben alayım.
Tamam. Umi sen hangisini almak istersin? Bence sen de şu taraftakini al.
Ha, ben de arkadakini alayım o zaman.
Tamam. Noel Baba çok teşekkürler.
Görüşürüz çocuklar. Ben aşağı atlıyorum. Ho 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 ho.
Noel Baba ölürsün aşağıda. Noel Baba.
Ölmem. Ho ho ho.
Aa, gitti valla. Ölmedi. Çocuklar çok giydi. Ben bu adayı alıyorum. Ben bu adayı istiyorum. Aa, adama geldim ben direkt. Umi sen de geçmişsin adana.
Ben de geldim Enes abi.
Bebek Sonic de geçmiş.
Ya arkadaşlar yumurtamış var.
Aa, benimki de burada. Çok güzel.
Benim yumurtam da burada.
Evlerimiz nerede? Evimiz yok Bebek Sonic.
Evim yok ki benim.
Benim de yok arkadaşlar, hadi bir şey yapak.
Hadi herkes kendi evini yapsın.
Tamam.
Kendi krallığını yine korusun. Bakalım ben şimdi. Ben sizden çok iyi olacağım yine. Görürsünüz. Şunları şöyle kır kır kır. Acaba aşağılarda sandık. Umi sence aşağılarda sandık var mıdır? Şuradaki taşları kırayım bakayım.
Aşağılarda olmayabilir Enes abi.
Ee, Evet belki de adalar gelir.
Belki yine adalar gelir.
Birazcık taş kırayım ya. Ev falan yapacağım mı kendime? Kömür falan lazım. Demir lazım. Yani bir şeyler lazım. Maden vardır herhalde aşağıda. Ama maden yok gibi. Umi sende maden var mı? Bende yok gibi.
Enes abi dışarıdan bakınca gözüküyor.
Tamam gözüküyorsa o zaman ben o maden... Aa, gördüm o madenleri. Tamam o tarafa doğru gideceğim.
Hadi arkadaşlar, hadi evinizi yapın, madene gelin.
Tamam ben girdim. Sen ne yapıyorsun bebek Sonic? Taş kazma balta senin de var. Hadi bir şeyler yapsana kardeşim. Boş boş duracağına ya da yapma. Seni yok ederiz.
Oo tamam o zaman. Bekle, ben yumurtamı konuyorum. O yumurta benim için çok önemli.
Evet, Noel Baba hediye verecek. En iyi yumurtaya kim bakarsa ya da en iyi çocuğa kim bakarsa bize...
Ben bakacağım en iyi yumurtaya.
Yo, bakacağız bakalım yumurtaya çocuğa kim bakacakmış. E burada maden gerçekten ben <laughs> bulamadım. Şu tarafa doğru birazcık daha gideyim. Aha, aha sonuna geldim, tamam. Buradaydı galiba. Aynen burada varlar. Şu madenleri alayım. Al al bunları al bakayım, kömür var mı? Burada demirlerimiz var. Şu demirleri al al al, hepsini al, hepsini al. Şuradan birazcık daha al al al. Şunlarla şimdi ben kendime kazma falan yaparsam çok güzel olur. Acaba Bebek Sonic'in demirlerini çalsam mı ya? <laughs> Geçen videoda arkadaşlar Berca çalmıştı. Bu sefer de ben çalayım Bebek Sonic'ten. Çok iyi olur. Bana şu an Ee, birazcık demir, pardon kömür lazım. Bakalım şu taraflara doğru gideyim. Bu taraflarda var mı kömür? Ee, çok fazla aşağı inmeyeyim de. Şimdi ölürüm ölürüm bir anda aşağı düşerim. Tamam, odunlarla yapacağız o zaman. Çünkü ben birazcık kömür bulamadım. Odunları <gasps> yılbaşı ağacımı kırsam mı ya? Yapacak bir şey yok. Başka odun nereden bulacağım ben yoksa? Şunları al. Bir tane fırın yapalım. Fırınımız hazır. Tamamdır. Şunu şöyle koy. Tamam, fırınımızı koyduk. Şunun içine de birazcık odun koyacağız artık çünkü yapacak başka bir şeyim yok. Kömür bulamadım. E çocuklar size... Aa, bebek Sonic'e bak, koruyor. Umi'ye bakayım. Aa, Umi sen ne yapıyorsun? Umi durmuş yerinde bir şeyler.
Enes abi şimdi madenden çıktım ben.
Ha, madenden sen daha iyi mi çıktın? Ha, Umi de maden yapıyor. Tamam, yap yap Umi. Herkes yapsın bakalım. Aa, ortaya blok gelmiş. Aa, bana şimşek sesi hiç gelmedi. Ortaya blok gelmiş çocuklar.
Ben ne buluyor?
Bilmem, blok gelmiş bildiğin. Dur bakayım, ben gidip bakmak istiyorum.
Ben göremiyorum.
Çok merak ettim. Nasıl görmüyorsun? İşte ortada burada ya.
Ee, ben gidiyorum ben gidiyorum.
Karlar önümü kapatıyor benim.
Of ya blokum kalmadı.
<laughs> Bebek Sonic elinde bir tane blok var, onu gördüm ama galiba o son blok.
Dur bir dakika şimdi kırıp oraya gideceğim sen merak etme.
He, aynen Bebek Sonic, ben geçtim bile. Hadi hadi, ben Bebek Sonic'ten önce gittim. Hadi ben Bebek Sonic. Aa, aa gittim gittim. Ha. <laughs> Gittim arkadaşlar, ortadayım. Bebek Sonic kırıyorum.
Lütfen Enes amca.
Kırıyorum. Kırdım. Aha, ne oldu ki?
Ya of ya Enes amca ben kıracaktım ya.
<laughs> Kıramadın. Niye sen dondun? Ha. Oo! Oha! Kardan adam adası.
Enes amca ben kıracaktım o bloğu ver bana.
Ee, al. Ne işe yaradığını bilmiyorum ki bu bloğun.
Bana ne benim olsun bu blok bana ne?
Tamam, gel şu adaya gidelim Bebek Sonic, gel. Şu adaya gidelim bakalım. Çok merak ettim acaba ne varmış. Bebek Sonic sen beni itersin, sen git.
İyi tamam ya bana aklımdan geçiyordu ama sen bana itmezsin değil mi?
Yok yok canım arkadaşım, ben seni niye iteyim?
Anam! Enes amca sen bana adam değilsin oğlum lan. Ulan bana bacım bana. Anam. Öldü diyor beni ya.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şuradan yukarı doğru çıkacağım. Bakalım burada ne var. Şurada sandık gördüm. O sandığı almak istiyorum. Bakayım şu göze. Şöyle çıkayım. Umi de geliyor ha. Umi de çaktırmadan geliyor. Oy. Arkadaşlar çıkan. Aa! Aa! Umi'ye bak, sen görürsün Umi. Sana hiçbir şey vermeyeceğim bundan.
Hepsini almışsın Enes abi.
Ha, evet hepsini aldım. Sana pışık vereceğim. Sana hiçbir şey yok.
Ulan Enes amca ben bana ben yolu çektim.
Ama Bebek Sonic Umi yaptı hepsini. Hepsini Umi yaptı. Bana şey yapma. Umi yaptı valla.
Ha, Bebek Sonic bana inan takım olalım.
O zaman al sen bakalım o zaman Umi'ye.
Aa.
<laughs> Sağ ol Bebek Sonic. Hadi ben sana bal vereyim, bal. Al hadi bal. Sana bal veriyorum Bebek Sonic. Al bunlarla petek ya. Pasta verdim. Umi geliyor, Umi geliyor Bebek Sonic. Kaç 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 kaç, çabuk çabuk çabuk. Kaç Bebek Sonic. Hop. Kaç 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 Bebek Sonic. Ha, Umi'ye bak, ölecek.
Aa.
<laughs> Bebek Sonic gel benim adama gel istersen.
Yo yo ben senin adına ne geleyim? Oğlum ulan Enes amca sen bana aşağı. Sen bana.
<laughs> Atamadım atamadım. Tamam tamam. Au, of, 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 popoma geldi. Ay ay ay.
Adam oğlum. Tamam mı lan, beni dalga geçme. Gelmiyorum Adana.
Tamam gelme, hadi git yürü. <laughs> Ulan kör müsün?
<laughs> Ulan ya biraz konum ya.
<laughs> Ulan bebek Sonic iyi güzel bir sürü yemeğimiz oldu. Bu yemekler işimi görür. Tamam şimdi kimse beni dövemez kardeşim. Kimse bana yanlış yapamaz. Birazcık daha gideyim maden yapayım da ondan sonrasında bu demirleri ısıtayım. Ya birazcık demir daha var. Odunlarla birlikte ısıtırım herhalde. Çünkü kömür bulamadım valla. Şunları kır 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 kır. Şunları şöyle yap.
Umi takım oynak mı ya? Enes amca takım olmuyor benim ya.
Ha ya geç sen beni Enes abiyle öldürdün.
Abo tamam ya. Olmaz şu. Enes amca takım oynak mı ya?
Bebek Sonic valla sen beni de öldürürsün ya. Seni ben takım olmam.
E o zaman ben kimsenin takım olmuyorum, tamam mı?
Olma bence de ya. Git sen kendin bebek Sonic bir gelişmeni yap ya. Yumurtam birazdan doğarsın, ben sana gösteririm. Aa yumurtam doğdu diye. Aa bir dakika, yumurtanın doğması için hayvan inek lazım, süt lazımdı.
Abo! Ortaya blok kalması lazım değil mi?
Evet, ortaya blok gelmesi gerek. Şimşek sesi bana gelmiyor çocuklar. Siz şimşek sesini duyarsanız bana söyleyin, tamam mı? Çünkü valla ben de geçen gelmedi, bir baktım ortada blok var. Onu görmedim. Şuralara doğru gidin bakayım. Şu taraflarda kömür var mı? Aa demir var yine. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Of ya. Ya yeter ya. Ha?
Ana! Ben bir şey yaptım arkadaşlar.
Sen ne oluyor?
Ee, bilmiyorum ki. Aa, hayvanlar geldi.
Hayvan mı? Of ya. Kömür yok ki. Ben kömür bir türlü bulamadım çocuklar. Bir dakika durun. Aa! Lan! Aa! Aa! Adalar yenilendi Bebek Sonic senin yaptığın şey sayesinde. Çok sağ ol. Elmas falan geldi. Çok sağ ol Bebek Sonic.
Hem benimki yenilenmedi.
Aa, benim de geldi lan. Çok çok. Çok vallahi çok teşekkür ederim. Kendime çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok iyisin Bebek Sonic. Sağ ol. Vallahi elmas elmas. Uy, zengin adası oldu benimki. Çok sağ ol Bebek Sonic. Dur bakayım. Başka ne geldi? Bir de hayvan geldi dediniz. Bana hangi hayvan geldi acaba? Çok merak ediyorum. Bir çıkayım bakayım bir. Vay be. Ben çok merak ettim çocuklar. Aa, bakayım. Aa, inek gel. Aa, pardon. Koyun gelmiş.
Hem bana inek gelmiş.
Aa.
Enes amca bana da var. Eşek gelmiş ya. Ay ay.
<laughs> Ya Bebek Sonic. <laughs> Arkadaşlar. Bebek Sonic ya. Çok komiksin ya.
Teşekkür ederim Enes amca. Ama ben böyle yaşayamam ya. Böyle yaşamaz. Ben senin adına geldim takım olarak.
Ya Bebek Sonic ya. Of. Neyse tamam gel hadi gel. Zaten kömür de buldum. Benim adam zengin adası artık. İstediğin gibi gelebilirsin.
Bize bir şey soracağım Enes amca. Bana ki bu bloğu senin yumurtanın üstüne atarsam ne olur?
Hayır hayır dur bir dakika Bebek Sonic. Ço çocuk mocuk düşer şimdi. Bir şey bir şey olur. Geç bakayım şuradan. Ne yaptın? Bebek Sonic sen ne yaptın ya? Ah! Oha! Bir dakika bu bana benzemiyor ki. Dur bir dakika çocuk. Düşme sakın. Sakın düşme. Merhaba nasılsın? Ay bu çok tatlı. Anam bu ne güzel. Bana hiç benzemiyor ki. Bebek Sonic. Bak kaybolmuş. Umi orada mısın? Bebek Sonic senin yanına mı geldi?
Ha evet çocuğumu doğdu, ona bakıyorum.
Çocuğun mu doğdu? Benim de doğdu. Dur bakayım tatlı kız. Dur bakalım yerinde. Şimdi buna bir tane ev yapmam gerek. Dur sakin ol tatlı kız. Ben sana bir tane güzel bir ev yapayım. Sen benimle birlikte burada yaşa. Çocuk! Çocuk! Çocuk neredesin? Çocuk! Ha burada. Yo. Çocuk! Ha.
Ha çocuğum kaçıyor.
Koyun, koyun, koyun ölmüş bir tane.
Ulan bebek Sonic sen görürsün var ya, çocukları da öldürmüş. Bir dakika şuraları kapatayım, çocuk şuradan düşmesin. Çocuk, tatlı çocuk neredesin güzel çocuk, şuraları kapat. Tatlı çocuk neredesin? Bebiş, tatlı bebiş. Ulan bu çocuk nereye gitti? Allah'ım bismillah bismillah bismillah. Ulan nereye gitti bu çocuk, ben mi körüm? Tatlı bebiş neredesin? Tatlı çocuk, tatlı bebiş, koyuncuk. Senin annen baban ne oldu ya? Ulan bebek Sonic sen bekle bekle. Ben bir dakika şu çocuğu bulayım da ondan sonra ben ona günü göstereceğim. Tatlı bebiş neredesin? Ah burada. İyi yere düşmüş ya. Oh. İyi iyi. Oraya düştüyse iyi. Tamam orada dursun o bebek. Şu evi yapana kadar gözünü seveyim orada dursun. Umi senin çocuğa gelip bakabilir miyim? Benimki çok yaramaz.
Hı, tabii Enes abi gel.
Tamam tamam bir dakika geleceğim. Şimdi şu çocuğu burada unutmayalım. Zindan gibi yaptık çocuğa da.
Ama ben böyle etrafını adını kapatayım düşmesin çocuğum.
Ee, o da olabilir aslında ama ben ev yapmak istiyorum ya. Ev daha mantıklı olur. Şuraya şöyle bir tane ev yapayım ben kendime. Bebek Sonic sen göreceksin oğlum. Bunun intikamını senden alacağım. Aa odun gelmiş bana. Çok güzel. Tamam. E, odundan ah be odundan yapamam artık. Şöyle yapayım o zaman. Evin şu tarafını şöyle yapalım. Alt katmanını. Sonrasında üst katmanlarını ise odundan yapalım. Daha tatlı olur. Şunu da kırmamız gerek. Şöyle kır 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 kır. Sen görürsün Bebek Sonic.
Şu Enes amca ben şey kuşuna bakma.
Sen görürsün, sen görürsün. Sen adamla saklan, ben seni bulamayacağım sanıyor ne? Sen görürsün ben sana neler yapacağım. Göreceksin oğlum sen. Çok güzel oldu. Arkadaşlar siz de bu, ara-, bu arada buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmadıysanız abone olup like atar mısınız? Çünkü bakın abone olup like atmıyorsunuz. Beni üzüyorsunuz. Biz bu kadar emek veriyoruz bu videolara. Siz gelip abone olmuyorsunuz bile. Like bile atmıyorsunuz yani. Çok ayıp oluyor bu yalnız. Şunları şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Şunu da şöyle yapalım. Hop tamamdır. Beni seven varsa abone olup like atsın arkadaşlar. Sizden rica. Buraları şöyle kapatalım. Zaten camımız yok arkadaşlar. Şuraları da şöyle kapatalım. Tamam. Cam olduğunda buraları şey yaparız. Camlı yaparız. Daha güzel olur. Çocuğu da oradan çıkartalım. Sen göreceksin bebek Sonic. Ben seni var ya yakaladım mı neler yapacağım sana neler. Tamam güzel oldu ev. Şimdi şuraya hemen bir tane kapımızı yapalım. Çocuk kaçar çünkü buradan kesin. Tamam. Şimdi gel bakalım tatlı çocuk. Gel bakalım. Aferin sana. Oh tamam duruyor rahat. Rahat duruyor. Tamam güzel. Uf. Tamam. Ay dur çocuğu da çek. Fırın üstüne çıkarsa var ya fırından atlar aşağı. Merhaba tatlı çocuk, al bakalım. İşte burası senin evin. Ben senin babanım, tamam mı? Ben senin baban oluyorum. Belki seni yanlışlıkla e, blokla bir şeyler yapsa da sen bana benzemesen de ben senin babanım. Tamam, güzel oldu evimiz, süper. Üstünü de kapatalım, çocuğumuz üşümesin.
Hem biz geldik Enes abi.
Ha? Hani? Neredesin?
Bak.
Ha, kapıyı kapat.
Evin içindeyiz.
Aa! Annem seninki çok tatlı Umi ya. Bak seninki sana benziyor. Bir de benimkine baksana ya. Bunu...
Ha bu el, elf bildiğin.
Evet işte bebek Sonic sağ olsun bir şeyler yaptı bana, böyle bir şey oldu çocuk ya. Sence bu benim çocuğum mudur Umi ya? Benimki değil gibi çünkü.
Ha, bilmiyorum ki. Sana hiç benzemiyor.
Of ya. Evet bu arada kulakları elf kulağı. Bu galiba elf çocuk.
Bak benimki aynısı benim.
Evet senin çocuk da onunla konuşuyor. Tamam Umi gel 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 çıkalım şu bebek Sonic'in. Ay eyvah eyvah eyvah. Kapa oy oy. Al onu al onu al onu çabuk.
Ha, ne yapacağız ben anlamıyorum.
Dur. Dur bir dakika. Tatlım merhaba gel bakayım şöyle. Şöyle gel bakayım tatlım. Ay ay bak burada ne var. Oh.
Oo. Umi var ya ya.
Enes abi bende bundan var.
O ne? Aa, onu alabiliyoruz. E, ver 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 bir dakika, ver ondan. Ben onu alırım. Ah tamam aldım. Tamam Umi bekle, şimdi bunu içeriye koyacağım. Ah kapattım. Of tamamdır. Gel Umi.
Tamam.
Şimdi şu bebek suyun adasını bak ben ne yapacağım. Gel gel benimle gel.
Enes amca kusura bakma ya. Enes amca duyuyorum sizi ben ya.
Bir dakika, eşeklere bak, bir de eşeği var, eşeği. Aynı bebek suyu gibi eşek yani. Nerede bu? Neredesin bebek suyu? Çık ortaya. Neredesin? Bir dakika dur bakayım. Pusu olmasın. Şöyle alayım kılıcımı elime. Umi gelsene arkamdan. Umi.
Ha, geliyorum Enes abi.
Hani? He tamam gel gel gel. Dur bekle.
Ha, bunun eşeklerini öldürelim.
Umi. Umi hayır öldürme öldürme hayvanları öldürme. Yazık ya. Yapma onları. Ya yavruyu niye öldürdün Umi?
Sen ya özür dilerim.
Benden özür dileme. Hayır, annesinden özür dile. Senin yüzünden çocuğun öldü.
Özür dilerim anne eşek.
Senin çocuğun öyle yapsalar hoşuna gider miydi?
Çok özür dilerim.
Gel gel. Tamam hadi, herhalde affetti. Öptü seni. Şu bebek Sonic'i bulalım galiba madeninde.
Öldürmeyin beni. Ben valla sizi öldürürüm.
Hemen girelim. Bebek seni çık ortaya.
Ben valla sizi öldürürüm oğlum. Bana gelmeyin.
Aa.
Ha, buldum.
Buldun mu? Vur ona. Vur ona. Umi vur. Umi vursana. <laughs> Umi.
Ok atıyor.
Tamam bir dakika bir dakika halledeceğim. Bekle. Gördüm. Be, aa, burada burada. Aa. Of Umi yandan yandan aç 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 yandan yandan aç. Oh, oh tamam tuttum. Benim o şey atıyor. Hiçbir şey olmuyor ama. At at he.
Oğlum bitireceksiniz.
Ha, girdim Enes abi.
Gelin lan buraya, gelin lan buraya. Anne aşağı. Aa, anneciğim yapmayın. Anne. Aa.
Ha öldürdük.
İyi olsun. İyi olsun be. İyi yaptık Umi. Arkadaşlar vallahi bak be, bunun yüzünden neler başıma geldi. Bu çocuğu vallahi ben çok seviyorum. Çocuğu yanlış doğurdu. Gitti ondan sonrasında şuradaki e, madenlerimi çaldı. Ondan sonra başka ne yaptı? He kaçtı bir de ondan sonra yani özür de dilemedi. Kaçtı bildiğiniz. Ben ondan dolayı bebek Sonic'e sinirliyim. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu videoya üç bin like istiyorum sizden. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Hoşçakalın. <laughs> Ya da çıkalım. Bak bak Umi'ye bak, öldüremiyor. Oy. <laughs> Umi ya. Ulan hadi Umi. Ulan Umi.
Oo, kazandım.
<laughs> Helal olsun.
Aa!
<laughs> Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yana çıkan videoya tıklamayı unutmayın. Bye bye.